Alemdeki işler bir doğru şeklinde değil, dairevi olarak gerçekleşir. Alemdeki devir her şeyde vardır ve bu devir daimidir. Yaratılmış herhangi bir şeyin durağan kalması mümkün değildir. Çünkü durağanlık hareketsizlik demektir. Feleklerin durması demek, kainatın bozulması, alemin, nizamın son bulması demektir. İbnül Arabi'ye göre felekler ilahi bilgiyi yayarlar. Hakk'ın bilgisini yüksek mertebelerden aktaran dokuz felek vardır. Bunlara aktarma felekleri denir. İnsanda da dokuz algılama feleği bulunur. Algılama felekleri insanı Hakk'a ve aleme bağlar. Arabi'ye göre dönen ilk felek Atlas feleği olmuştur. Burası burçlar dairesidir. Ve burçlar güncel anlamda bildiğimizin çok ötesinde varoluşsal kodları, evrenin analarını barındırırlar. on üçüncü yüzyıl İslam mutasavvıflarından ve metafizik alemin keşif ustalarından olan İbnül Arabi'ye göre maddi ve manevi dönen her şey bir felekle ilişkilidir. Cismi küllinin kabul ettiği ilk şekil dairevidir. Bu sebeple evrendeki düzen başladığı şekliyle devam etmiştir. Arabi, Hazreti Peygamber'in kürsiyi arşta yere atılmış bir yüzük halkasına benzettiğini hatırlatarak diğer bütün semalarında bu şekilde olduğunu aktarır. Her şeyin bir devir içinde olması sadece cismani aleme özgü bir durum değildir. Ruhani alemde de durum aynıdır. Varlıkların istekte bulunmaları, yani var olmak yönünde irade koymaları onları feleklerine bağlar. Zaten Arabi'ye göre yaratılış da böyle başlamıştır. Allah'ın bilinme isteğinden doğmuştur. Bu birliğin ilk sapmasıdır. Allah'ın mutlak zatında içkin olan ilahi isim ve sıfatların tezahür ve tecelli etme yönünde irade koyması sonucu, önce vahdeti vücut adı verilen tek varlık, ardından da bunun içindeki çokluk ortaya çıkmıştır. Yaratılış esnasında hareketi başlatan ilahi sıfatlardır. Bilgiyi taşıyan ve yayansa felekler. Felek bir astronomi terimi olarak yıldızların döndüğü yer anlamını taşımaktadır. Bize yörüngeyi tarif eder.
Arabi'ye göre feleklerin bir görünen bir de içrek yüzü vardır. Açık ve görünür olan yüz surete dairdir. Astronomlar feleklerin zahiri yönüyle bir noktaya kadar ilgilenebilirler. Feleklerin batıni boyutuysa keşif ehline açılır ve bu kısım manevi felekler olarak adlandırılır. En büyük felek olan arş, ilahi isimler alemidir. Gökyüzündeki yıldızlar feleklerde yüzerler. Bu bakış açısıyla felek müphem bir alan bilgisi gibi görünmekle birlikte Arabi için orası meleklerle doludur. Yine onun anlatısında melekler alemin görevlileridirler. Her biri bir işi yönetir. Kutsal kitaplarda ve efsanelerde daha çok üzerlerine bir karakter giydirilmiş olarak karşılaştığımız melekler, metafizik anlatıda kuvvelere karşılık gelirler. Arabi, felekleri mesken tutan melekleri o feleğin ruhu olarak tanıtır. Gökteki her bir yıldızın bir ruhu vardır ve bunlar meleklerdir. Onlar bulundukları yerde vazifelidirler. Tıpkı bir insan bedeninde vazifesini yapan ruh gibi. Melekler ilahi sıfatların fiil olarak ortaya çıkmalarında etkiyi veren görevlilerdir. Harekete ivme kazandırırlar. Dolayısıyla felekler boş gibi görünse de içleri iş ve oluşları gerçekleştiren bu ilahi bilgiyle ve enerjiyle doludur. Allah her göğe emrini vahyetmiştir. Felekler bir çeşit binektir. Gezegenlerse süvari. Gezegen bilgisini feleğe aktarır. Felek de aleme yayar. Dairesel hareket boşluğun her yerini doldurur. Arabi'ye göre felekler farklı bir şekilde hareket etselerdi, boşluk dolmazdı. Bu sebeple ilahi iş tamamlanamazdı. Bu yüzden feleklerin ve dolayısıyla beraberlerinde taşıdıkları ilahi bilginin dönüşü daimidir. Arabi'ye göre Allah'ın ilmi feleklerde yazılıdır. İnsanın sırrı da. Çünkü insan alemin yaratılış gayesidir. İlk fikirdir ama en son ortaya çıkandır.
Arş mertebe bakımından en yukarıdaki felektir. Aklı evvelin yani kalemin kitaba yani levh-i mahfuza yazdığı ilk şey arştır. Allah Rahman ilahi ismiyle arşın üzerine yerleşmiştir. Buraya kadar tabiat, heba, unsurlar ve külli cisim ortaya çıkmıştır Arabi'ye göre. Arş ve onu taşıyan kürsi hareket halinde değildir. Dönen ilk felek bunların altında tecelli eden Atlas feleği yani burçlar dairesidir. Arabi'ye göre Allah buradan itibaren dürülmüş olanı ayrıştırır. Teklikten çokluğa giden bir yolculuktur bu. Alemdeki çeşitlilik işte bu on iki eve ayrılan ana kopyanın dairevi devir sırasında altında bulunan feleklere aktardığı ilahi bilginin kademe kademe ayrışması ve kendi tecellilerini bulmasıyla oluşur. Burçlar bu ayrışmaya ana mekan olmak için ortaya çıkmışlardır. Sıcaklık, soğukluk, kuruluk ve yaşlık şeklindeki dört unsurun ardından onların birbirleriyle etkileşime girmeleri sonucu dört element oluşur. Atlas feleği de bu yeni oluşumlara mekan olmak üzere on iki eve bölünür. Arabi'ye göre Allah El-Melik yani Hükümdar İlahi isminin bir yansıması olarak alemi de adeta bir ülke gibi düzenlemiştir. Kendisine kullarından seçkinler belirlemiştir. Bunlar alemin yöneticileridirler. Kerubim melekleri arasından seçtiği Nun, ilahi divanın başkanıdır. Allah kalemi onun için yaratmış ve Nun'a katip yapmıştır. Kalem kendisine lütfedilen bilgiyi levhaya yani levh-i mahfuza yazar. Arabi, kalemin levhaya yazdığı ilimlerin sayısını üç yüz altmış olarak verir. Bu sebeple burçlar feleği de üç yüz altmış derecedir. Arabi'ye göre bu düzende her burcun bir valisi vardır. Her vali levhadan kendi isim ve mertebelerinin bilgisini alır ve bunları uygular. Ayrıca ilahi emir gereği bu valiler yedi gökte vekiller ve naibler edinmişlerdir. Her gökte bir vekil vardır. Vekil, valinin kendisine aktardığı ve emrettiği şekilde işleri gözetmekten sorumludur. Allah her göğe emrini vahyetmiştir. Bu felekte yüzen naip de aldığı bilgiyi feleğe aktarır.
Atlas feleği dönmeye başlayınca unsurlar bu manevi birleşmede taşıdıkları şeyleri bırakırlar. Doğan şeyler her unsurdan ve o unsurun hakikatinin gerektirdiği tarzda ortaya çıkar. Arabi böylece alemin anaları zuhur etti diye anlatır bu durumu. Yaratımın bu ilk prensipleri sabittir. Değişmezler, başkalaşmazlar. Her burcun kendine özgü bir tabiatı vardır. Bunlardan doğan şeyler de o unsurun hakikatinin gerektirdiği tarzda ortaya çıkarlar. Burçlar dairesinin altında sabit yıldızlar feleği bulunur. Onun da altında sırasıyla yedi gezegen ve içlerinde bulundukları felekler. İbnül Arabi felekleri üç farklı şekilde tasnif eder. Yüksekliğine göre, mertebesine göre ve varlık mertebelerindeki derecesine göre. Mekan yüksekliğine göre arş, kürsi ve atlas feleklerini içinde yedi cennetin bulunduğu sabit yıldızlar feleği takip eder. Buna menziller feleği de denir. Ardından Zuhal yani Satürn seması, Müşteri yani Jüpiter, Merih yani Mars, Şems yani Güneş, Zühre yani Venüs, Katip, Merkür ve Kamer yani Ay semaları sıralanırlar. Gökyüzünden aktarılan bilgi yeryüzüne inerken esir, hava, su ve toprak küreleriyle tamamlanır. Arabi felekleri mertebelerine göre değerlendirdiği zaman güneşi en yüksek mertebeye koyar. Çünkü güneş alemin kalbidir. Üzerinde bulunan yedi felekle altında bulunan yedi feleği birbirine bağlar. Varlık mertebelerine göre feleklere baktığımızda ise tabloya insan da dahil olur. Arabi felek kelimesine sembolik anlamlar yükler. Varlık mertebelerini açıklarken kullandığı önemli kavramlardan biri yine felektir. Vahdeti vücut içindeki varlık mertebelerinde insanı kamil ilk sırayı alır. Çünkü Arabi'ye göre o alemlerin mührüdür ve her şey onun için yaratılmıştır.
Alem Allah'ın ilminde içkin olan ilahi hakikatleri göstermek için yaratılmıştır. Allah'ın bilinme arzusu sonucunda ortaya çıkmıştır. İnsansa Allah'ın tek bir şeyde görünür olma muradından doğmuştur. İnsan ve alem birbirlerine bağlıdırlar. Alem büyük bir insandır, insansa küçük bir alem. Alemdeki feleklerin küçük alem olan insanda da karşılığı bulunur. Bu yüzden alemi incelemek, feleklerin bilgisine nail olmak, insan için çok önemli ve ilerleten bir ilimdir. İslam'da gökyüzünü incelemenin gerisinde ilahi hakikatlere nail olma gayesi vardır. Buna marifeti ilahiye denir. İnsan Allah hakkında ne kadar çok marifet toplarsa, ona olan yakınlığı da, hayranlığı da artar. Yıldızları ve felekleri incelerken amaç Allah'ın emrinden semaya vahyedilenin ne olduğunu ve bu emrin alemlerde hangi şeylere etki verdiğini keşfetmektir. İlahi marifete ulaşmak için önce büyük alemin felekleri keşfolunur. Ardından küçük bir alem olan insan, felekleri kendi bedeni ve ruhani yönüyle keşfeder. Arabi'ye göre felekler ilmini bilmek, yıldızları incelemekten ibaret kalamaz. Allah'ın külli nefiste yani levh-i mahfuzda meydana getirdiği ruhu ve manaları da bilmeyi gerektirir. Hem büyük alemdeki hem de küçük alemdeki bütün hakikatler Hakk'a delalet ederler. Gökyüzündeki semalar şeffaftır. Felekler yıldızların yörüngelerinde yüzmesiyle belirgin olurlar. Sürekli devir daim içindeki birer yol gibidir bunlar. Yıldızlar da bu yolların seferileri. İnsanı kamil de kendi içindeki alemi keşfeden ve bütünsel varlığının farkında olan bir yaratılış mertebesine denk geldiği için Arabi'ye göre zamandan ve mekandan bağımsız bir şekilde bütün bu feleklerde yolculuk eder. Bu haliyle insanı kamil alemi cem edendir. Kendinde bütünleyen ve birleştirendir. Bu da Allah'ın ilk ve nihai muradının gerçekleşmesi anlamına gelir.
İbnül Arabi ay altı felekleri aşağı alem olarak nitelendirir. Fakat yukarı alemlerdeki tüm feleklerin aşağı alemde bir karşılığı vardır. Bunları birleştiren, Allah'ın yeryüzündeki halifesi olan ve ona aynalık yapan insandır. Bu sebeple insan alemin mucizelerinin ve hakikatlerinin ne kadar farkında olursa, bu konudaki ilmi ne kadar zenginse, Hakk'a da o derece parlak bir ayna olacaktır. Maddi olan, yani görünür olan her şey mananın tezahürüdür. Bu sebeple insan felekler vasıtasıyla yeryüzüne ve kendisine aktarılan ilahi hakikatleri keşfetmek ve onları kendinde açmakla yükümlüdür.